Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda Brawl Stars videosu çekiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Brawl Stars oynayanlara söylüyorum. Brawl Stars'a e, dokuzuncu sezon geldi gördüğünüz gibi. Brawl Pass'ta da üç tane kutumuz, on elmasımız var. Önceki sezonda arkadaşlar bayağı bir kutu biriktirmişim. Şimdi bu kutuları açacağız. Bir de arkadaşlar altı bin kupa alıp sekiz biti de aldım. Daha yeni aldım arkadaşlar. Şimdi önce ne önce bir sekiz bitimizi alalım. Evet, sekiz bit geldi. Tamamdır. Burada. Şimdi arkadaşlar kutularımızı açacağız. Nerede sekiz bit? sekiz bit burada. Şimdi arkadaşlar kutularımızı açacağız. Önceki sezondakileri bir açalım. Bir şey çıkmadı. Mega kutuyu sona bırakacağım. iki yüz altın var burada. Burada bir büyük kutu var. Çıkmadı bir şey. Çıkmıyor ya. Maalesef çıkmadı kutularda. Şimdi iki tane mega kutumuz var. Birincisini atıyorum. İnşallah altı yazar arkadaşlar. Ve açtık, beş yazdı ya. Çok şanssızız. Bundan inşallah arkadaşlar, yani çok istiyorum. İnşallah karakter çıkar. Hadi bakalım. Açtım. Ah. Lanet olsun. Hiçbir şey çıkmadı. Bu kadar mı yani? Neyse, şimdi bu sezonu da bitiremedik zaten arkadaşlar. Bir varmış bir yokmuş. sekizinci sezondu bu. Gördüğünüz gibi bitiremedik. Bunları aldık ama karakter çıkaramadık. Şimdi Bro e, şimdiki Brawl Wood dokuzuncu sezonda üç kutu var. Şimdi ben bu kutuları biriktireceğim arkadaşlar. Şu me şuradaki mega kutuya kadar biriktireceğim. Ve ondan sonra açacağım arkadaşlar. Sonra tekrar biriktirip biriktirip bunun videolarını yapacağım sizlere. Yeni karakterimiz de geldi, Lola. Lol. Şu aşağılarda, evet burada. otuzuncu kademeye ulaştıktan sonra alınabiliyormuş. Neyse şimdi e, sekiz bitten birkaç maç e, maç atacağız arkadaşlar. Şöyle seçelim. Tamam, üç seviyede daha yaptık. Bunu seçiyoruz. Tek hesaplaşmada şimdi oynayacağız. Bakalım nasıl bir karaktermiş diye. Şimdi başladık arkadaşlar. Menzili bu kadar. Güzel yani.
Arkadaşlar yani acayip güzel. Yavaş olması sorun değil. Mermisi hemen buluyor. Dol- doluyor arkadaşlar yani. Burada bir dynamite var. Bak üzülmeyle emojisi yapıyor bir de. Tamam, öldürdük onu. Şimdi burada bir tane bu bunun beş yükü var ama bizim altı yükümüz var. Sorun yok. Mayın koymuş ya. Öleceğimiz zaten belliydi arkadaşlar. Çünkü mayın koymuş oraya. İlk savaşımızda yedi kupamızı aldık. Şimdiki hedefimiz de yedi bine kadar gelmem lazım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzu videomuzu burada bitirelim. Lütfen alttan videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.